Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Galatasaray Konya'ya 2-0 kaybetti. Konya'da sürpriz değildi bence. Konya iyi takım. Konya bizle içeride bizi onları 1-0 yendiğimizde ikinci devre tek kale yapmıştı bize. Hakikaten bütün Galatasaray tarihinde bile nadir görülen olaylardan biri de tek kale yapmıştı bize. Şimdi maçtan önce kadroyu görünce ben beğenmiştim açıkçası. Ama kadroyla alakası yok yani olayın. Şimdi böyle görüyorum orada burada çöp kadro falan. Çöp diye bir şey yok ya. Arkadaş bu kadro ligin en çok gol beklentisi yaratan takımıydı. Yani gol beklentisi yaratma, bak hep söylüyorum, sürekli aynı şeyleri söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü sürekli tekrar ediyor. Kimse bir şey öğrenmiyor. Herkes bildiğini söylüyor. İstatistik iyi değerlendirmek lazım futbolda. Gol beklentisi demek çok gol pozisyonuna giriyorsun demektir. Yani bu 40 metreden kaleye vurmak gol beklentisi değil. Değil mi Barış? Yani sen daha iyi bilirsin. Barış Gerçeker, Opta Türkiye. Şimdi böyleyken Galatasaray takımı pozisyona giremiyor. İlk devre pozisyonu yok. Ceza sahasının dışından sadece Gomis'in attığı cılız bir şut var. Onun dışında pozisyon yok. Yani pozisyon ihtimali de yok. Hani ah be o pası verseydi falan dediğimiz pozisyon da yok. Şimdi geçen hafta video çekmedim. Bana kimse bir şey yazmadı da ofisten bir arkadaşım söyledi, Galatasaraylı kardeş. Dedi ki abi dedi, takım galip geldi dedi, niye video çekmedin? Ulan ben maçı seyretmedim ki. Maç açıktı da maçı seyretmedim. Özel bir sebeple size anlatmak zorunda değilim. Ondan sonra yoksa oraya da geleceğiz. Şimdi geçen haftayla birleştirelim o zaman. Şöyle yapayım en güzeli. Mesela geçen hafta ilk devre gene takımda bir numara yoktu. Bu hafta da yoktu. Konya maçında da yoktu. İki haftadır Galatasaray ikinci devrede daha iyi oynuyor. Bak bunun adı ne biliyor musun? Bunun adı Can Havliyle. Yani maç gidiyor. Artık saldıralım. Yani bunun hocayla, teknikle, taktikle, hoca derken Torrent'ten bahsediyorum. Falan alakası yok. Oyuncuların artık şimdi hani futbolun plaza diliyle oyuncu grubu diyorlar ya. Topçular lan onlar. Topçular bakıyorlar, diyorlar ki ulan maç gidiyor, asılalım. Bu tamamen oyuncularla ilgili bir şey. Asılıyor herifler. Şimdi dakika olmuş 60, oyuncu değiştiriyor. Eyvallah. Fatih Hoca da öyle yapardı. Mustafa Deniz de öyle yapardı. Şenol Güneş de öyle yapıyor. Dünyanın birçok teknik direktörü, iyi teknik direktör diye bilinen hocaları geç değişiklik yaparlar. Bunda bir şey yok ki. Torrent de geç yapıyor. Bunda da bir şey yok.
Ama sen şimdi Fatih Hoca çok kötüydü, çok geç oyuncu değiştiriyordu, Torrent gelecek, bizi uçuracak falan diyorsan abi o zaman erken değiştirsin, devre arasında değiştirsin. Düz mantık. Çok basit, düz mantık. Torrent'le ilgili tekrar bir şey söyleyeyim. Guardiola'nın yardımcısıymış. Guardiola hafta içi onunla ilgili dedi ki dostum olarak gördüğüm insanlardan biridir. Teknik direktörlüğünden, hocalığından bahsetmedi. Dostum olarak görüyorum. Dost başka bir şey. İşini yapmak başka bir şey. Tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. 60 yaşında adam bugüne kadar olmadıysa bu saatten sonra olmaz. Bak olmaz. Bak edebiyatta veya müzikte bunun örnekleri var. Amca 65 yaşına, 60 yaşına kadar gelmiş. Bir tane eser yok. Bak bir tane eser yok. Bulurum ben ona sizin kim olduğunu. 60 yaşından sonra 100 küsur tane beste yapıyor Türk sanat müziğinde. Öyle örnekler var. Demek ki o biriktirmiş. Ama futbol öyle bir şey değil. Neyse. Biz can havliyle yürüyemeyiz. Şimdi mesela geçen haftaki iki tane çok güzel paslaşmalı iki gol var. Eyvallah, şahane. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu topu oynadım ya biraz. Onlar tamamen oyuncuların kendi inisiyatifiyle. Hani şeyle alakası yok. Taktikle falan ilgisi yok onun. Şimdi halı sahaya gidersin. Eski futbolculardır bu gittiğin adamlar. Beraber hiç oynamamış da olabilirsin. Fark etmez. Ama onlar işi bilirler ve o pasları yaparlar. Çalışılmış pozisyon ne biliyor musun? Hani böyle 5 kişiyle falan ceza sahasından çıkıp ceza sahasından pasla çıkıp tık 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 geçiş oyunu diyorlar ya yine futbolun plaza diliyle. Futbolun plaza dilindeki geçiş oyununu yapıyordu bu takım daha önce. Çok gol buldu böyle. Bak o kontratak değil mesela. Kontratak başka bir şey. Kontratakta asıl olan topu alan adamın, ilk alan adamın, önündeki boşluğu gören adamın topu taşımasıdır. O topu taşır ve o pozisyon olur. Bunu çok iyi takımlar oldu dünya üzerinde bugüne kadar. Benim bu hayatta gördüğüm bu işi en iyi yapan takım Platini, Boniek ve Rossi'li Juventus'tu. Kapanırlardı. Sonra top Platini'ye gelirdi. Platini topu taşırdı. En az 50 metre taşırdı. Ondan sonra adamlar işi bitirirlerdi. 80'lerde mi? Futbol aynı futbol gençler. Ben sana diyorum ki 2 ay önce bu takım o senin çok beğendiğin, çok acayip hoşuna giden geçiş oyunu dediğin hikayeyi inanılmaz yapıyordu. İnanılmaz yapıyordu. Sen Avrupa'da nasıl geldin bu noktaya zannediyorsun?
Barcelona nasıl oynayacağız zannediyorsun? Şimdi Barcelona oynayacağız. Kriter değil ki. Bu şeye benziyor. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nden namağlup çıkıp lider çıkıp karşısına Bayern Münih'in çıkmasına benziyor. Ona bir şey yapamazsın ki. Bütçen farklı, kültürün farklı, eğitimin farklı, her şeyin farklı adamlardan. Aldığın kupalar başka, bambaşka bir şeyden bahsediyorsun. Barcelona bizi çok fena yapabilir. Bunda kimsenin suçu yok ki. Torrent'e mi bok atacağız yani? Vay Barcelona'dan bilmem ne falan. Eğer becerirse o zaman göklere uçururuz, o ayrı. Eğer becerirse mesela Barcelona'yı elemeyi ya da işte iyi bir sonuç almayı, Perşembe günü oynayacağız. İyi sonuç almayı becerirse oho uçururuz onu. Uçurmak lazım zaten. Ama kötü bir şeyle karşılaşırsak adamın kabahati yok ki. Ya da başka Fatih Hoca olsaydı da onun da kabahati yok. Barcelona oynuyorsun usta. Şimdi diyorlar ki Barcelona eski gücünden değil. Ya ben kuradan birkaç saat önce tamamen tesadüfen ne olmuş ya bu Barcelona maçı diye merak ettim. Anam anam. Acayip adamlar almışlar herifler. Aubameyang'lar falan var onlarda. Adama Traore falan var adamlarda. Ben bilmiyordum ki onları. Ben sizi kadar takip etmiyorum. Benim o kadar vaktim olmadığı için. Ya şimdi bu kriter değil. Ama size bir şey söyleyeyim. Bu takım bu sene idare edecek. Seneye göreceğiz. Ama çok net söyleyeyim sana. Size özür dilerim. Size çok net söyleyeyim. Başkan Galatasaray'a gerçekten ihanet içinde. Çok üzgünüm bunun için. Ben çok istemiştim başkan olmasını. Yıllardır takipleşiyoruz. Mentionlaşmış mıyızdır falan hiç hatırlamıyorum. Işıtan Gün'de mesela şeyden özel yazışmalarımız var DM'den. Paylaşmak istemiyorum. Haksızlık olur. Çok acayip şeyler var. Ama çok üzücü ya. Neyse ha geçen maç niye video çekmediğimi anlattım. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Mesela burada rakı yok bu sefer. İçmiyorum da. Çünkü babam kızdı. Babam benden büyük Galatasaraylı. Biraz konuştuk. Ya bir şey olmaz dedim. 55 yaşındayım ben ha. Babam dedi ki ben istemiyorum dedi ya. Benim o kadar hatırım yok mu dedi. O kadar hatırın yok mu? Ya sen ne istiyorsan ben onu yaparım ya da yapmam yani baba. Benim en büyük takipçim. Benim videolarımı babam seyrediyor ya. Hiç umurumda değil diğerleri. Zaten kimse seyretmiyor. Çünkü sevmiyorsunuz, hoşlanmıyorsunuz söylediklerinden, biliyorum ben onu. Babam seyrediyor ya. Heh, gerisi önemli değil. Neyse öpüyorum sizi. İyi bakın kendinize. İyi geceler.